Evet.
Bu bir soruşturma bakın.
Ben en son şeyi hatırlıyorum. Çok büyük olay olmuştu. Silivri'de bir arazi yolsuzluğu, Şaban Dişli'nin falan da isminin geçtiği.
Evet.
Evet. İşte onu biz mesela böyle ala vala vay ne büyük yolsuzluk dosyası falan. Oho üzerinden.
Ya bu dönemde çıkan yolsuzlukların yüzde biri geçmiş dönemde çıksın hükümet devrilir. Ve ama yedi yüz elli milyon dolar diyoruz ya. yedi yüz elli milyon dolar. Daha öncesinde de daha öncesinde de hazine garantili kredi kullanılmış. bir nokta üç milyar T L, bir nokta üç milyar dolar. Onu da hazine ödüyor.
<laughs> Anka Park'ı anlatıyorsun.
Anka Park'tan önce bir nokta üç milyar dolar ödeniyor. Anka Park'ın güncel değeri yedi yüz elli milyon dolar harcanan para. E, toplam iki milyar dolar. Ve biz şimdi az önce okuduk. iki mil, iki milyon metrekare arazi bir milyar T L'ye satılıyor. Bir kişinin şahsi e, şeyinden dolayı ödediğimiz iki milyar dolar, iki milyon metrekare araziyi bir milyar T L'ye satıyoruz.
Yani devletin malı üç kuruşa gidiyor diyorsun, Türkçesi bu.
Evet.
Peki bütün bunlar olurken Ankara halkı Sayın Gökçe'ye oy vermeye devam etti. Tam dört dönem, yirmi beş yıl, beş.
Ve göz, o kadar garip ki gözlerimizin önünde yaşandı. Yani adam, yani o kadar trajikomik bir durum var ki, yani bu yolsuzluk iddiaları ile ilgili. Dinozor yaptı kocaman, gözümüzün önüne koydu. Yani robotlar yaptı dev gibi ve gözümüzün önüne koydu bunları. Ve bütün Ankara gördü. Saatler yaptı, kol saati yaptı. Yani e, kavşağı ve gördü, kapılar yaptı.
Ya gerçekten kolsa.
Ve yani o devasa, o Anka Park'taki her şey, her, herkesin gözü önünde oldu.
Şaka gibi yani, değil mi?
Ve bakın yani o kadar garip ki, ek bir şey olarak söyleyeceğim, artı olarak, ya bunlar yapılırken de ve hatta daha öncesinde, yani o süreç içerisinde bunlar hep gündeme geldi. Yani Melih Gökçek'in e, örneğin helikopter e, ihalesi vardı Murat Murat'ın yazdığı.
Yazdım. Evet.
Yani helikopteri alıyor, kiralıyor, ambara koyuyor. Sonra bir daha tekrar kiralayıp ona yine milyonlarca e, dolar ödüyor.
Ambarda bekleyen, sadece on iki saat kullanılan helikopteri başka kuruma kiralıyorlar.
Ambarda bekleyen.
Ondan sonra o helikopteri ve aldıkları uçakları tekrar aldıkları kişiye satıyorlar. Zararına. Bunları kim yapıyor? Daha önce belediyenin bünyesinde çalışan bir müdür, Sivil Havacılık Genel Müdürü oluyor. Tekrardan başka belediyenin bünyesine geliyor ve bu adamın havacılık aşkıyla bu yatırımlar yapılıyor.
Ve bu yani buradaki pervasızlığı çok iyi görmek lazım. Yani bu bizim battığımız nokta. Yani o battığımız, yani bu artık ne kadar derin bir bataklığın içine, en diplerine geldiğimiz yer burası.
Battığımız.
Yani çünkü şöyle, yani bir kötü niyetli bürokrat olduğunuzu düşünün. Yani biraz önce anlattım ya bir aile şirketi gibi diye. Yani kurumlardan istediğinizin başına gelebiliyorsunuz, saraya yakınsınız diye. Erdoğan sizi seviyorsa size kimse dokunmuyor. Ve görüyorsunuz, etrafınızda da görüyorsunuz. Herkes istediğini yapıyor. Yani bu halkın, yani ölüm, bak ölüm kalım mücadelesi şu an çalışmak. İnsanlar atölyelerde çocuklarının karnını doyurabilmek için ölümüne çalışıyorlar. Yani bir salgın sırasında çalışıyorlar.
Sen mi söylemiştin sabah beşte başlamasının bu e, sokağa çıkma yasağının bir sebebi var diye? Sen mi söyledin?
Ha yok, ben söylememiştim.
İnsanlar servise binip o saatte çünkü atölyeye gitmek zorundalar. Çoğu Gebze'deki bir fabrikaya gitmek zorunda. O yüzden sabah beşte açılıyor.
Kesinlikle. Yani o kadar çok insan var ki böyle ve evet, yani ama <clears throat> Ve yani düşünün, bu ülkede fabrikada çalışırken virüs çıktığı için işçiler fabrikaya kapatıldı.
Sermaye için yapılıyor o zaman, öyle mi?
Yani o koşullarda yaşıyor bu insanlar ve bu, bu insanların ürettiği artı değer bu. Yani bu yani o insanlar, yani ölümüne çalışan bu insanlar, çiftçisi, işçisi, yolu yapan, inşaat yapan bu insanların parası, memuru tabii ki.
Devlet memuru, o da da memuru, kamu işçisi tabii.
Yani hepimiz, hepimiz yani bu ülkede alın teriyle tertemiz çalışan bu insanların parası bir yerde birikiyor ve sonra oraya yerleştirilen, koltuklara yerleştirilen <clears throat> ve hiçbir liyakat esası olmayan, yani ahlak kriteri söz konusu olmayan, sadece bir yerlere yakınlık, bir tarikata mensup olmak, bir e, gruba mensup olmak ya da saraya yakın olduğu için o yerlere yerleştirilen insanlar şunu biliyorlar. Ben günde üç saat, dört saat Cumhurbaşkanı'nı öveyim, bu sistemi öveyim, iktidarı öveyim. Ben ondan sonra kimse bana dokunmaz, istediğim kadar çalabilir mi biliyorlar. Ve yargılanmayacaklarını biliyorlar. İşte burası dibi olmayan bir kuyu.
Üstelik de haberlere engel geliyor. Az önce sen Ulaştırma Bakanı haberini e, örneğini verdin.
İşte aynen. Aynen öyle.
Böyle sayısız haber var.
Evet.
Mesela gene aynı haberle bağlantılı olarak biliyoruz ki mesela Çin treninin, o ödül treninin vesaire bütün işlemlerini yapan şirketin sahibi de bir AK Parti milletvekilinin eşiymiş. Fatih Erdoğan diye bir adammış, onun şirketiymiş.
Eşi aynen öyle.
Mesela bunu yazdığın zaman hurra, hemen hakarete uğruyorsun. Bunu söylediğin zaman bütün troll ordusu bir düğmeye basıyor. Şu ana kadar Oda T V'nin kaç haberine engel geldi?
Çok geldi. Ya bunun sayısı
Kendisine geldi. <laughs>
<laughs> Ya merak ettim ya.
Hayır, bunun sayısı şu.
Hayır, tekzip demiyorum, engel diyorum bak. Ha yani ikisinin arasındaki farkı izleyicilerimiz biliyordur ama hatırlatmakta fayda var.
Biliyorum ama ha biliyorum. Hayır, erişim engeli
Yani haber yalan veya yanlış olup da bir tekzip ya da işte efendim öyle değil de böyle filan böyle bir açıklama düzeltme değil. Engel bildiğin haber hop havaya uçmuş.
havaya uçuyor. Şimdi bakın mesela e, bu iş o kadar, ben e, bu arada gazeteci olarak ben de hata yapabilirim.
Tabii canım, hepimiz yapabiliriz. Yani sonuçta biz de bir denge denetleme ağının bir e, kontrolünde olmak durumundayız.
Söylerim. Aynen öyle. Aynen öyle. Doğal olarak
Biz de bir e, özel sektörde de çalışsak kamu faydası içeren bir görev içinde o sorumlulukla hareket etmek zorundayız.
Kesinlikle.
bana şunu, ben mahkeme kararlarını inceliyorum, erişim engeli kararını.
Şüphesiz yani.
Şimdi erişim engeli nasıl alınıyor biliyor musun? Biraz önce söylediğim.
Galiba şimdi çok kolay alınıyor herhalde. Beş dakikada alınıyor.
Şöyle, mahkemeye başvuruyor sulh ceza
Nasıl alınıyor? Kim? Birisi.
Ceza. Bir tane hakim.
hakimliğine birisi.
Bir hakim.
Birisi.
Özlem diyor ki Barış Terkoğlu'nun yönettiği sitede benimle ilgili şöyle bir haber çıktı diyor.
Benimle ilgili şöyle bir haber var. Kaldıralım diyor.
Gerekçesini yazıyordu eskiden.
Ha, artık yazılmıyor mu
<laughs>
Yazmıyor.
gerekçede?
Ya yani ben utanıyorum şu an anlattığım şeyden.
Kopyala yapıştır yapıştır.
Geliyor çünkü size değil mi o kararlar?
Gel, ben şimdi sonuçta bana hem talep geliyor hem karar geliyor hem de ee, ya ben bazı bürokratlarla da görüşüyorum, onlar da utanıyorlar.
Karar geliyor.
Artık talep falan da yazılmıyor.
Eskiden mahkeme gerekçe yazıyordu. Diyordu ki işte bakın bu haberde böyle böyle şahıs ne bileyim özel hayatı bilmem ne şöyle. Bu da yazmıyor. Ve bakın şöyle oluyor. Aşağıdaki haberlerin kaldırılmasını talep ediyorum diye ve aşağıda bir talepte iki yüz tane falan link olabiliyor bazen. Abartmıyorum bakın.
Gerçekten mi? Bir talepte iki yüz link.
Abartmıyorum. Yani iki yüz linki koyuyor. Mahkeme iddia ediyorum. Linklere bakmıyor çünkü bazen şöyle yaş- şeyler yaşıyoruz. Diyor, çünkü bu karar sonra nereye gidiyor derseniz şeye gidiyor. Ee, Erişim Sağlayıcıları Birliği diye bir kuruluş var. Erişim Sağlayıcıları Birliği'ne mahkeme diyor ki bu kararı uygula. Erişim Sağlayıcıları Birliği benimle temasa geçiyor ve ben o kararı belirli bir zaman dilimi içinde uyguluyorum. Bazen ne oluyor biliyor musunuz? O kararı talep eden var ya, yanlış link, saçma sapan bir link yapıştırmış
Koyuyor.
Aa, arada onlar da
oluyor.
Oradan görüyor.
engelleniyor.
Mahkeme bakmadığı için talebe gönderiyor ve ben de diyorum ki bizde böyle bir link yok ki. <laughs> Yani söylemeye çalıştım artık Türkiye'de yargı düzeninin çürümüşlüğünü, şeyin çürümüşlüğünü
Ne kadar gayri ciddi bir uygulama, şuna bakar mısın?
Cumartesi saat sekiz, sekiz buçukta bile karar alınabiliyor. Cumartesi saat sekiz buçukta.
Ve birdenbire o haberler havaya uçuyor.
şunu size söyleyeyim. Şunu söyleyeyim. Sırada yurttaşa söylüyorum. Türkiye'nin en önemli meselesi iktidarın FETÖ'yle mücadele değil mi? Bakın pıtrak gibi şu anda e, iki bin, bakın diyeceksiniz ki dün yaptığın haber bir hafta önce. Hayır. Adam on sene önce FETÖ'yü övmüş, FETÖ'nün toplantılarına
Fotoğraflar çektirmiş, tweetler
Ona mı geldi?
katılmış, FETÖ'ye destek vermiş, kumpaslara destek vermiş.
yazmış. Hepsi havaya uçtu değil mi?
Diyor ki bu haberimizin hemen kaldırılmasını istiyorum çünkü şimdi işte unutulma hakkı bilmem ne.
Ne işte?
Hop mahkeme kaldırıyor. Yani bakın hani FETÖ'yle mücadele diyorlar ya, Türkiye Cumhuriyeti mahkemeleri FETÖ'nün arşivlerini siliyor.
Siliyor.
Bunu yazar mısın Deniz ya?
Suç, suçları siliyor yani.
Türkiye Cumhuriyeti Mahkemeleri FETÖ'nün arşivlerini siliyor.
FETÖ'nün arşivlerini siliyor.
Kesinlikle.
Bakın size ben şey bile iddia ediyorum.
Yazarsak sıkıntı mı olur <laughs> yani?
Zaman Gazetesi arşivleri keşke dursaydı.
Nerede onlar?
Dursaydı aynen.
Uçtu.
Yok ettiler. Tabii.
Bakın ben iddia ediyorum o Zaman Gazetesi'nin arşivlerinin kaldırılmasında evet evet yani
iki üç kitap yazardın sen herhalde o arşivler.
Dünya kadar belge.
Kimler, kimlerle beraber <laughs> var ya
kaldırılmasında
Ne fotoğraflar
böyle bir...
kesinlikle bu var.
vardı.
<laughs>
Ne fotoğraflar.
Kesinlikle bu var bakın. Kesinlikle o arşivin silinmesinde birilerinin
Bu H D K.
O zaman unutulma hakkı da aslında belki buna benzer bir şey.
arşivini silmek var.
Ben hayatımda ilk defa yaşadım. Tweetlerim kaldırıldı. iki üç tweetim malum haberden dolayı biliyorsun bir e, T R T haberi vardı. O haber onunla <laughs> Barışlar'ın haberlerine de engel getirildi. Hiç tweetlerim engellenmemişti daha önce. Tweet de engelliyorlar. Onu da o vesileyle görmüş oldum. Yani bir sosyal medya paylaşımına da engel getirebiliyorlar. Sosyal medya kapatılacak mı Murat?
Şimdi sürekli cezai.
Sanmıyorum. Ceza kesilecek ama sanmıyorum. Hani belli bir bant aralığı daraltılacak falan deniyor.
Ama temsilci bulundurmayacağım diyor o şirketler. Eğer direnirlerse tamam ama Nisan'da kaldırma yaptırma ge- gelebilir deniyor.
Evet, ceza kesildi. O ceza sonrasında bir bant da, e, aralığını
Dara.
Aralığı.
daraltacaklar.
Zaten Avrupa'nın en yavaş internetini kullanıyoruz herhalde, bu E B A sayesinde öğrenmiş olduk.
Evet.
Ben az önce bir de neyi fark ettim biliyor musunuz? Biz normalde Barış'la e, örgüt üyesi, çete üyesiyiz.
Aynı çetenin mi?
Tabii tabii.
Yargılanma dosyalarınız aynı.
Cezaevinden çıktıktan sonra Barış'la ilk defa şimdi görüşüyoruz.
Aa, gerçekten mi?
<laughs> Vallahi bak ya bu bizim ayıbımız olsun ama ilk defa burada görüştük. Aşağıda sarıldık birbirimize artık.
Bak işte, işte tam da oraya gelecek. Biraz önce söyleyecektim, onu söylemeye fırsatım olmadı.
Ya şu hale bak ya.
Yani e, bu haberler kaldırılıyor ya, şu yeterli yani sulh ceza mahkeme ya, hakimleri artık sansür memurları, yani çok böyle istediklerini, örneğin Yozgat'taki e, veya İskenderun'daki bir sulh ceza ma- mahkemesinde bir tanıdığı hakim tanı, tanıyın ve sizin aklınızda bir haber olsun. O kararı alın, hemen anında uygulatın. Yani bu kadar basit gerçek haberleri yok etmek. Ve bunlar doğru haberler bakın. Yani hatta şöyle kararlar çıkıyor. Örneğin Berat Albayrak'ın Kanal İstanbul güzergahında bir arazisi olduğu ortaya çıkmıştı. Bununla ilgili bu haberi kaldırma, erişime engel kararı geliyor. O erişime engel kararının haberini yapmaya da erişime engel geliyor. Sonra bu böyle bir bilmece gibi devam ediyor.
Evet.
Şimdi bu haberler yasaklanırken, yani bu gerçek olan, doğru olan bu haberler. Yani bu haberlere kimse yalan demiyor zaten. Kimse yalanlamıyor. Bunlar doğru olduğu bilinerek yasaklanıyor.
Sadece ortadan yok ediliyor.
Evet ve aynı Barış'ın dediği gibi.
Yani işte karartmadır bu, kamunun bilgisi olmasın.
Evet evet yani sadece bir cümle koyuyor biliyor musunuz? Bir kopyala yapıştır bir şey var, bir metin var. O metnin en sonunda da ne kişisel hakları bilmem ne kalıbı hatırlamıyorum. Onu bir cümle yazıyor. Kararı geçiriyor.
Hop hepsi engel.
Bir saniye. Bir saniye sürüyordur herhalde mi? O kalıba yazıyordur.
Peki mesela şimdi bu Ulaştırma Bakanlığı ile ilgili bir engel getirildi. Bu, bu da doğru haber. İmamoğlu'nun dosyası değil mi? Ekrem İmamoğlu'nun.
Evet evet Ekrem İmamoğlu'nun suç duyurusu. Yani bir ülkenin en büyük kentinin Büyükşehir Belediyesi'nin başkanı
Büyükşehir'in belediye başkanı.
Bir suç duyurusunda bulunuyor.
Uluştur Ulaştırma Bakanı hakkında suç duyurusunda bulundu. Yani bu normal bir ülkede günlerce bu konuşulur. Günlerce yani, yani daha şey olur mu? Yani siyasi magazini de var. Yani belediye başkanı Ulaştırma Bakanı hakkında suç duyurusunda bulunmuş. Yani ama o işte bu konuşulmaması, yok edilmesi için şey yapılıyor. Ama örneğin Murat tutuklandığında iddianamedeki bir şey var. Daha doğrusu iddianameyi daha görmemişiz. Sabah gazetesinde şöyle bir haber yazdılar. Hepimiz biliyoruzdur artık herhalde. Murat Ağırel'in on beş dakikalık sır görüşmesi. Uluslararası bir haber ajansıyla on beş dakika Murat Ağırel görüşmüş. Ya biz zaten bizim Uluslararası Haber Ajansı'nda arkadaşlarımız var. Yani o haber meslektaşlarımız.
Meslektaşlarımız daha doğrusu.
Onlarla konuşuyoruz. Ben haberi gördüm. Ya dedim bu nasıl bir şey ama casusluk algısı yaratacaklar ya. on beş dakikalık sır görüşme falan dediler.
E, aynısını FETÖ e, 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 rahmetli Yazıcıoğlu'nun helikopteriyle ilgili manşetleriyle Ruşen Çakır'ı ve Mirgün Cabas'ı sanki azmettiricisiymiş gibi bu cinayetin.
N T tabii tabii evet. Siz düşürdünüz helikopteri diye günlerce yayın yaptılar.
Ya neler dediler yani, neler, günlerce yayın yaptılar yani.
Aynısı işte Murat'a geldiler, dediler ki Murat'a sır görüşme olursa. Ya Görüşme canlı yayın. Yani Sputnik'te, radyoda Ahu Özyurt'la on beş dakika Sarmal kitabını anlatıyor Murat. Yani sır görüşme dedikleri bu ve YouTube'da duruyor. Yani on beş dakikalık sır görüşme dedikleri bir e, canlı yayın sır görüşme dedikleri. Ve bu haberle erişim engeli geldi mi acaba bilmiyorum. Veya onu iddianameye yazdı savcı.
Yok.
Peki ne gerekçeyle yapılıyor? Mesela bir belediye başkanının bir bakanla ilgili suç duyurusu haberine engel getirdiğin zaman ne oluyor?
Gere-, gerekçe, gerekçe göstermek zorunda değiller artık.
Ne oluyor?
Mesele o. Yani sansür artık o kadar kurumsallaşmış, o kadar işte
Ama haber doğru, gerçek, böyle bir suç duyurusu var.
Ya şöyle söyleyeyim
Ya o
kişisel
size.
kadar tuhaf geliyor ki bana şu konuştuğumuz
neydi? Kalıpta var ya hatta kişisel
Ben en son yargılandığım
konu.
hakları şey diyorsa.
davayı söyleyeyim. Bir gazetenin sahibi, bakın bir gazetenin sahibi yazımın içerisindeki bir cümle için demişim ki ben İstanbul Baronu. İstanbul Baronu demişim. Şimdi barondaki kastım e, ayrıcalıklı aile. Çünkü İngiltere'de bir ünvandır bu. Bunu kastettiğim için yazının içerisinde yer alan beş bin vuruşluk yazı, üç bin vuruşu, atıyorum size üç bin vuruşu yolsuzlukla ilgili, bin beş yüz vuruşu başka bir tane kelime. Bakın bir tane kelime. yirmi dört yirmi beş harflik bir kelime. Bununla ilgili bütün hepsini geçiyor, bana hakaret etmiştir diyor, dava açıyor. Şimdi mahkemeye gidiyorum. Mahkemeye anlatıyorum. Belgeleri sunuyorum. Klasör klasör belge götürüyorum. Diyorum ki bakın ihaleler burada. Yolsuzluk burada. Sayıştay raporları da burada. EKAP kayıtları da burada. Veriyorum mahkeme başkanına. Evet diyor, haklısın diyor. Beraat yazıyor. Beraat veriyor mahkeme. Beraat aldıktan sonra siz geliyorsunuz on gün sonra sizin hakkınızda aynı aynı suçlamadan başka bir davanın daha açıldığını öğreniyorsunuz. Onu da nasıl öğreniyorsunuz? Emniyette öğreniyorsunuz. Emniyet diyor ki ifade vermeniz gerekiyor. Gazeteye geliyorlar. Ertesi gün gelirim diyorsunuz. İfadeye gidiyorsunuz. Daha ifadeyi verirken cep telefonundan e, mesaj geliyor. İşte bu e, Adalet Bakanlığı'nın kısa mesaj hattından şu şu davadan dosya açılmıştır. Dosyayı bir açtım. O anda ifade verdim. Emniyette ifade verdim. Dosyanın davası açılmış. Ben de ifade veriyorum emniyette. Dosya açılmış. Ne için? Ben ilk defa duydum bunu. Biz de gazeteciyiz. Fikri sanayi haklarının ve aynı zamanda rekabet koşullarının zedelenmesi. Böyle bir suçlamayı duydunuz mu?
Yok.
Ben kurum muyum ya? Ticari kurum muyum ben kişinin fikri sanayi haklarını engelleyeceğim ya da rekabet oluştur, rekabet ortamını yok edeceğim. Aynı dosyadan. İkinci kez yargılanıyorum şimdi. Beraat ettiğim dosyadan tekrar yargılanıyorum.